Bilirsen hemi ana, bahçe duvarında hıbar taşını, lavaş pişirdin tandur başını, kartol herlesini, kurut aşını, ele göresmişem bilirsen ana. Gözün yaşlıydı nasırlı elin, nenni söyler iken bülbüldü dilin, bahçeye ekti nergisle gülün, ele göresmişem bilirsen ana. Bahtın karaydı yufka yüreğin, pehte süslüydü evin teregin, tutmaç çorban ile su böregin, ele göresmişem bilirsen ana. O hersli duruşunu huyunu, çoraklı çamaşırın suyunu, pakır samavarda akşam çayını, ele göresmişem bilirsen ana. Küvleye bastığın çaput bezini, Müşiga bibinin tılık kızını, ocak başındaki hisli yüzünü, ele göresmişem bilirsen ana. Tiril tiril süpürdüğün parağı, ekinle salladığın orağı, yünü işlediğin dişli darağı, ele göresmişem bilirsen ana. Gottik süpürgeni, evi eşiği, fırfır diye döndürdüğün teşiği, beni salladığın tahta beşiği, ele göresmişem bilirsen ana. Zehni Felvan'ın koşu atını, kasap Muammer'in gollik itini, kışın yedirdiğin ceviz tutunu, ele özlemişem bilirsen ana. Hı. Çileye taliptin bitmezdi işin, kapı arkasında demir egişin, onunla bizleri çırpıp döküşün, hele göresmişem bilirsen ana. Pisigi, cücigi, bir de kolligi, ayağında sürüttüğün kaligi, tandurda pişirdiğin gıligi, ele göresmişem bilirsen ana. Bidare lambasını yakışın, haksızlığa şimşek gibi çakışın, o ela gözlerin, cennet bakışın, ele göresmişem bilirsen ana. Evimizin temiz mis havasını, kavurma ısıttığın yağ tavasını, cakkılın bediren su kovasını, ele göresmişem bilirsen ana.
Nasipler çıktık gurbet eline, hasret türküleri düştü dilime. Son bir kez başımı koysam eline, seni, seni göresmişem, çok göresmişem bilirsen ana. Anam, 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 göresmişem, kurban olduğum anam.